Klanımıza gelebilirsiniz diyeceğim. Ar Dur bir dakika. Ha tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Klanımıza gelebilirsiniz. Adı da Bari Orus Malatya Spor. Ben geliyorum arkadaşlar. Lütfen kanaldan ayrılın. Evet arkadaşlar. Geldim. Maç atacağız. Arkadaşlar ha. Hemen maçımızı atalım. Oy, özür. Ne oldu ya? İnternet ya, ne yapıyorsun sen ya? Havalı havalı şekilli şüküllü müküllü müküllü. Artistlikler yapıyorsun ama biz yemeyiz baba. Ananı ya. Ya arkadaşlar ben bu maçı kaybederim. Sizden söyleyeyim. Bu ne ya? Eh. Neyse artık şunu kıpırdatayım. Bir dakika kalırsa. Ananı. Allah. Anam adamın şeyi varmış. Max lan. Aa, Max. Max'lara karşı yenildik. E Max'ı biz ne yapalım? Hemen girdik arkadaş. Giriyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Giriyoruz. Bir saniye çektiler. Çekti biri. Şu Leon. Sprout aldı. Sprout. Hmm, neyse artık. Hadi lan. Ben neden hep erkenden başlıyor anlamıyor. Bunu bilmiyor. Hep ben kapalı olduğum için. Tövbe. Neyse. Arkadaşlar benim gerçekte adım Güner. Mas Brawler mask maskot diye koydum. Hı hı, kestik. İnşallah bir gol atarız ya. Lan baba. Lan baba sen kimin kiminle oynadığının? Leon attı. Gol oldu. Pezevenk. Venk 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 venk. Hayır. Aram. Yedik. Gol yedik. Hmm.
elli altı canlı hareket eden bir iki insanım vallahi billahi. Bana beni kovalasana. Götün yemiyor değil mi? Boş ver. Küfür yok. Arkadaşlar, küfür söylerseniz yorumları kapatmak zorunda. Hayır Allah. Hay sizin Allah. Ya bu ne? <laughs> Arkadaşlar ben karakter değiştireceğim. Bu nasıl bir karakter lan? Gol bile atamıyorum. Vay anasını. İki maçta yenildik gol. Neyse ben Jack'i Jack alacağım. Şimdi çift yapalım. Hadi. Malat. Hadi ya. Seni mi bekleyeceğim? Arkadaşlar klanımıza gelin. beş kişiyiz. Hepsi de abimin hesabı. Bana verdi. Tam böyle böyle eti böyle. İyi ben aldım böyle böyle eti böyle. Tamam mı? Anam. Anam anana anana anana. Arkadaşlar ben geliyorum. Videoyu hemen kısıp geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar geldim. O gösteriş ama amaçlıydı o Brawl Stars. Sadece size göstermek için de. Arkadaşlar ben bu arada yani nasıl desem size bilmiyorum nasıl diyeceğimi anlatırım. He. Hani canlı yayınlar var ya. Orada otuz dakika ben canlı yayın şeyini bulamadım. O yüzden normal kanaldan yapacağım. Bak. Bu ne? Çok bu sefer neden kastı ki? Alın bunu. Eşhedü en la ilahe illallah. Uçayım mı? Allahu Ekber. Allah küç. Korktun mu ya? Al al. Şeref. Şerefli. Vallahi canına susamış. Anam bu ne? Geber. Zaten bir hamlelik bir şey. Oh be, yakaladık bir tanesini.
<laughs> Gel lan. Oha sekiz. Tamam arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Lütfen izlemeye devam. Geldim arkadaşlar. Bas bas bas. Şunu hızlı turboladık. kırk üç, kırk dokuz. Geçtik bu level. Aa, yeni zombi. Oha. İnsansız aracı satın al. Ben geliyorum arkadaşlar. Gitmem gerek. İyi eğlenceler. Arkadaşlar geldim. Hmm, ama unutmayacağım. Tamam. Şunu yapalım. Dur, ya da bunu yapmayalım. Jöle zombisi. Bakalım. A tabancası tamam. Model bir. Okey, hadi girelim oyunumuza. Neyse. Anam. Kuş. Korkmayın. Zombi zombi zu. Ayağını kanti an. Lan nikah masasına oturunca ne diyeceksin acaba? Elle sen de gel. Ne? Dur arkadaşlar, geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hı. Allah! Koy koy. Bakalım. Ellemeyeceğim. Lan ateş. Siz kim alıyorsunuz lan? Bir dakika. Geliyorum. Bu, bu oyunumuzda bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.